Çok ciddi eksikliği olan bir alana yarasına tuz basmış bir film olarak görüyorum. Şarlatanlara, insanların duygusal sorunlarını, boşluklarını suistimal eden herkese karşı protest bir film olarak görüyorum bu filmi. Ve buradan Sayın Sağlık Bakanı'na, buradan Sayın Milli Eğitim Bakanı'na seslenmek istiyorum. Psikolojik danışmanlık, psikoloji alanında bir yasa çıkması gerekiyor. Bu yasa çıkmazsa bizim halkımızın ruh sağlığı bu şarlatanların eline kalacak. Bu filmi bu alanda çok önemli görüyorum. Her okulda bir psikolojik danışman ve psikolojik danışmanlığın, yani psikoloji konusunda insanların ruh sağlıklarını tedavi edebilecekleri uzmanlara erişiminin kolaylaştırılmasının sağlanması gerektiğini düşünüyorum. O anlamda bu film hakikaten çok önemli. Çünkü burada izledim, şöyle bir fragmanda sahne var. Diyor ki sen diyor 30 yaşındasın, babandan harçlık alıyorsun. Senin için çok iddialı bir şey değil mi diyor. Ya diyor girmeyelim mi bu arana, para kazanmayalım mı diyor. Ruh sağlığı, insanların ruh sağlığı para kazanılması birilerinin gelir kapısı olmamalı. Çok önemli bir şey. Ruh, böbrek ve kalp gibi bir organdır. Ve çok önemli bir sağlıktır. O nedenle bu alanda gerekli düzenlemelerin bir avukat olarak yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Harika. Devam etmek istiyorum. Para dediğiniz için oradan da alıp iş sormak istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Gittiğiniz galalarda ya da eventlerde illaki sosyal medya fenomenleriyle karşılaşıyorsunuz veyahut da dava açtığınız, açıklarını bulduğunuz kişilerin arkadaşlarının arkadaşlarını görüyorsunuz. Bu süreç sizin için nasıl geçiyor? Son dönemde Türkiye'de Dilan Polat ne kadar tanınıyorsa siz de bir avukat olarak o kadar tanınıyorsunuz. Birçok şeyi gündeme getirdiniz ve korkusuzca. Bu süreç nasıl işliyor sizin için? Dışarıdaki bakış açısı size karşı nasıl?
Elbette ki iyisi de var, kötüsü de var. Seven de var, sevmeyen de var. Hepsi başımın üzerinedir. Fakat ben bir avukat olarak şunu düşünüyorum. Ben hukuku bilen bir insan olarak halkımın, hukuk bilmeyen insanların hakkını korumak zorunda olduğumu düşünüyorum. Uzmanların iş yaptığı, kanuna uyulduğu, barış içerisinde yaşandığı bir ülke hayal ettiğim için herhangi bir kimseden korkmam gerektiğini düşünmüyorum. Bütün kanun dışı iş yapanların karşısında olmam gerektiğini düşünüyorum. Çok tehdit alıyorum. Ailemle, kendi sağlığımla, can güvenliğimle çok tehdit edildim. Ama bir tane canım var. O da Allah'a ve bu halka emanet diye düşünüyorum. O anlamda ben bundan korkmuyorum. Ben bir avukat olarak doğruları söylemem gerektiğini düşünüyorum. Avukatlık da önemli bir meslektir. O nedenle benim için zor geçen zamanlar oldu bu süreçte. Çünkü çok tehdit aldım. Özellikle bu Dilan Polat mevzusunda çok tehdit edildim.
Fakat tehditler beni yıldırmaz. Şu film için dahi paylaşımlarda bulunurken, yani buradan bir sosyal sorumluluk projesi çıkardığımda tehdit edildim. Bunlar beni yıldırmaz. O nedenle ben doğru bildiklerimi söylemeye devam edeceğim. Çok teşekkür ederim.
Son bir soru sormak istiyorum. Dilan Polat ve Engin Polat'la alakalı tahliye olacaklar mı, dışarıya çıkma durumlarıyla ilgili çok yazılan çizilen var. Bir hukukçu olarak siz konuyu takip ediyor musunuz? Konuyla ilgili bize ne söyleyebilirsiniz?
Tabii ki de ben dosyanın avukatı olmadığım için içeriğini görmüyorum. Ancak şunu söyleyebilirim. Şu anda bir algı çalışması yapılıyor. Bugün yeni bir şube açıldı diyor.
Evet ve annesi de katıldı.
Bu bir algı çalışmasıdır. Daha bunu çok samimiyetle söyleyebilirim. Bunu da yayınlayabilirsiniz. Bundan 10-15 gün önce Sheraton Otel'de bir toplantı yaptılar. Hala franchise'larından elden para istediler. Bütün franchise'lar feshetmeye ve bu meseleden kurtulmaya ve tabela indirmeye çalışırken yeni şubeler açtık görüntüsü algı yönetimidir. Bu nedenle insanlar şey düşünmesin. Bizim devletimiz büyüktür, hukukumuz, savcılarımız ve hakimlerimiz kıymetli insanlardır, hukuka uygun karar vereceklerdir. Şu anda bir iddianame düzenlenmedi. Hangi suçla yargılanacaklarını tam olarak bilmediğimiz için biz bu konuda bir yorum yapmamız uygun olmayabilir ama şunu söyleyebilirim. Ben hukuk kanalına ve hukuka inancı hala tam olan bir avukatım. Bu nedenle lütfen iddianameyi beklesinler. Zaten MASAK raporunda 1 milyar TL'ye yakın bir vergi ziyanından bahsediliyor. Devletimizden 1 milyar TL gibi, bakın bir memurun daha maaşı kendisine ödenmeden vergisi kesilirken bütün halkımızı da bu konuda makul olmaya ve bunu düşünmeye davet ediyorum. O nedenle elbette ki bizim ceza kanunumuz, infaz kanunumuz kapsamında bakıldığı zaman yıllarca yıllarca bir yatarı olmayabilir ama kimsenin suçsuz olduğu anlamına gelmez, kimsenin suçlu olduğu anlamına da gelmez. Bu kadar kolay olacağını düşünmüyorum. Ve biz bunun sonuna kadar arkasındayız. Bu ülkede benim halkıma haksızlık edenin ben bizzat karşısında olmak istiyorum. Çünkü ben iyi bir ülkede yaşamak istiyorum. Ben kendi çocuğumun hakkaniyetli, hukuk dolu bir ülkede yaşamasını istiyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. İyi seyirler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Kolay gelsin.